Arkadaşlar burası Edirne Keşan'a bağlı Saros Körfezi'nin içinde yer alan Erikli diye bir yer. Çok müthiş güzel bir yer. Mutlaka gelin, görün derim ben. Şöyle biraz etrafı size göstereyim. Gerçi ben güneşten çok bir şey göremiyorum ama ne çektiğimi de böyle ezbere biliyor gibiyim şu an. Ve dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Edirne suyuyla mükemmel bir deniz. İstanbul'a yakın, 3 saat gibi bir şey sürüyor İstanbul'dan burası. Suyu ben size şimdi göstereceğim. Suyu pırıl pırıl. Bakın, görüyorsunuz. Suyu böyle bakınca dibi gözüküyor. Ve dolayısıyla buraya mutlaka gelin. Buranın bu eşsiz güzelliğin tadını çıkarın. Ama sakın ola lütfen sahillere, denize vesaire plastikti, şuydu buydu, çöplü bir şeyler atmayalım. Bizler uygar, medeni insanlarız. Dolayısıyla çöplerimizi toplayalım lütfen. Sosyal mesafeyi de koruyalım, hijyene de dikkat edelim. Sevgiler.